Ee, Değerli katılımcılarımız ve konuşmacılarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sesimin kusuruna bakmayın, biraz rahatsızım ama burada bu panelde bulunmak istedim. Ben de hani tasarımda ilerlemek isteyen biri olarak, tasarımcı olarak bu toplulukta. Ee, önce size çok teşekkür ederim davetimizi kabul edip geldiğiniz için. Bir ufak hani kendinizi tanıtın, öyle başlayalım isterseniz.
Süper. Ee, ben Hatun. Şu anda Node yüz on'da developer olarak çalışıyorum aslında ve StarkHub'ın e, co-founderlarından biriyim.
Tamam. Ee, Ben Damla. Ee, aslında yani bir aya mimar oluyorum. Biraz erken bir şey oldu benim için, title oldu. Ee, tasarımcıyım. Uzun süre, süredir tasarımcılık yapıyorum. Ee, şu an bir yerde çalışmıyorum. Okulumu bitiriyorum.
Evet, süpersiniz. Ya siz ikiniz bu ekosistemde tasarım denince akla gelen insanlarsınız. O yüzden hani bu alanda ilerlemek isteyenlere de cevaplarınızın yönlendirici etkisi olacağını düşünüyorum ben. O yüzden ilk sorumu şöyle sormak istiyorum. Web üçte tasarımı nasıl tanımlarsınız?
Hı hı. Ya öncelikle şunu belirterek başlayayım. Ben tasarımcılığa Web ikide başladım. Bir uygulama co-founder'ıydım aslında ve sonrasında kendi tasarım ajansımı kurmak isterken Web üçle tanıştım ve sonrasında öyle devam ettim. Fakat Web üçte ve Web iki diyelim ya da diğer e, alanlarda tasarımcılığın tanımı çok farklı aslında. Tasarımcılık Web üçte, burada birçok konuşmada da bahsedilmiştir, E, topluluktan ayrışmaz bir parça aslında. Yani tasarımcılığı dahi tanımlarken biz topluluktan bahsetmek durumundayız. Tasarımcılık diğer alanlara göre buradaki farkı, e, ya biz aslında burada sadece visual tarafta değiliz. Biz topluluk inşasında da çok önemli bir rolümüz var. Yani herhangi bir topluluğa ait hissetmek, ait hissettiğiniz şeyleri aslında biz tasarımcılar üretiyoruz. Ee, Web üçteki tasarımcının önemi bu aslında. Sizi topluluklara ait hissettirmek ve e, topluluklara bir kimlik kazandırmak açısından çok önemli. Bunu söyleyebilirim.
Yani şöyle, benim açıkçası başlangıç serüvenim, ya ben kendim bildim bileli çiziyordum ve sonrasında e, dijital çizime geçip sonra N F T ile falan tanıştım. N F T'lerden sonra da aslında bu dünya bana birazcık cafcaflı gelmeye başladı. <laughs> E, sonrasında da hackathon, ilk hackathon deneyimimi İTÜ Blockchain'le elde etmiştim ve sonrasında işte işin aslında birazcık daha görsel kısmından gelip kendimi biraz daha mutfağa atma serüvenine dönüştü benim için. Hani sadece kendi çizimlerimi birilerine göstermek değil de bir şeylerin parçası olup hani, e, çorbada tuzumuz olsun gibi bir yerden başladı. Yani Web üçte tasarımcı olmak, benim, yani ben keyif alıyorum, şu yüzden alıyorum. Çünkü bana çok alan tanıyor, bana çok özgürlük tanıyor. Yani ben Ee, Hatun da dediği gibi birazcık yani topluluğun kimliğini falan böyle inşa etmekle başladığı için hani kendim gibi düşünen, benim gibi bakan dünyaya insanlara hani bir kimlik kazandırmak falan ilgimi çekiyor. Daha deneysel oluyor. Ben de böyle söyleyebilirim.
Peki bu alana geçiş sürecinizde bu toplulukların ve kullanıcılarınızın geri bildirimlerinin nasıl bir etkisi oldu mesela?
Am, şimdi kullanıcı geri bildiriminden bahsetmek istiyorsak aslında şeyin farkından biraz konuşabiliriz. Tasarım ve sanatın farkından biraz konuşabiliriz. Çünkü, e, tasarım tarafında tabii ki de kullanıcıların, e, nasıl gördüğü, e, herhangi bir şeye bakıldığında bir kullanıcının ilk gözünün nereye kaydığı, e, vermek istediğim mesaj, bunları, bunların hepsi çok önemli. Ve dediğim gibi topluluk inşasında da bunların hepsi çok önemli. Topluluğunuzla ilgili nasıl bir vibe diyelim hadi, vibe vermek istiyorsunuz. Bunların hepsi gerçekten çok önemli. Sanat tarafında tamamen şey var çünkü. Kendini nasıl ifade etmek istiyorsan o var aslında. Kullanıcının geri bildirimleri çok önemli olmazken tasarım tarafında gerçekten çok önemli ve hepsini düşünüyoruz, e, bunları yaparken. E, bu şekilde sanırım yani kas-, tasarımda tabii ki de çok önemi var kullanıcıların geri bildirimi.
Ben birazcık şöyle bakıyorum. Yani mimarlık eğitiminden de dolayı galiba. Yani dünyada her şeyin bir şekilde tasarlanması gerekiyor. Biz aslında yani içinde bulunduğumuz her şey bir tasarım ürünü. Yani içinde bulunduğumuz binadan giydiğimiz şeye kadar, bir environment'a, çevreye kadar. O yüzden de hani bunun bir yeri ya da bir farklılığı olur mu bilmiyorum ama günün sonunda hani o bulunduğun şeyde, çevreyi de içindekilerle, içindekilere göre hani kullanıcı geri bildirimi dediğimiz şey aslında ben hani herkes için belki de yani o kitle için tasarlamamız gerektiğini düşünüyorum. Hani birazcık yani aldığım eğitimden de dolayı böyle gelişiyor bende.
Ya bir de şey söylemek lazım sanırım.
Anlıyorum.
Tabii ki de kullanıcı geri bildirimi çok önemli ama tasarımcılar olarak biraz da şey olmamız gerekiyor. Ee, tamamen cesur olarak, yani tamamen tasar-, şey, kullanıcı her zaman haklıdır gözüyle ilerlemek değil de, heh, kullanıcı bunu tam böyle sunsam görmemiş olabilir ama ben bunu böyle sunduğumda daha iyi olacak kısmını da bizim sırtlanıp yapmamız gerekiyor. Ama tabii ki de düşünme, e, akışında her zaman kullanıcı var. Kullanıcıdan da öte kullandığım platform bile çok var. Yani her şeyi ona göre düşünmek durumundayız.
Tabii canım. Yani birinin yani göreceği şeyi tasarlıyorsun, onu göreceği şeye yönlendirmen gerekiyor. Yani.
Yani U I çalışırken şey bile yapıyoruz biz açıkçası. Em, gözün nereye düştüğüne göre ısı haritasını vesaire bile bakıyoruz yani. Çok çok önemli bunlar. İlk nereye düşüyor, yazıları okuyorlar mı? Bunlar gerçekten önemli ve kimlik kazandırmak açısından da çok önemli.
E şimdi aslında bu kullanıcı kısmı biraz aslında karşınıza zorluklar da çıkarıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani bu süreçte sizin karşılaştığınız en büyük zorluk neydi mesela? Bunun üstesinden nasıl geldiniz?
Hı.
Ee, ben başlayayım. Şöyle, tasarım sürecinde Web üçe geçtiğimde yaşadığım en büyük zorluk, her ne kadar tasarımda olsanız dahi teknik bir bilgiye ihtiyacınız var. Yani blockchain nedir, buradaki projeler nedir, her birinin kendine ait bir dili var, bunları öğrenmeniz gerekiyor, sürekli aktif olarak haberleri takip etmeniz gerekiyor ve ben başta bunlarda çok zorluk yaşadım. Bir de şey kısmı çok garipti. Ben dediğim gibi Web iki tarafında çok aktif çalışıyordum ve startup kültürüne çok hakimdim. Her ne kadar bazı insanlar benzetse de bence çok farklı felsefeleri var ve hiç benzemiyor çalışma akışları vesaire. İlk geldiğimde Web üçte şeyi fark ettiğimde çok gülmüştüm. Meme kültürü var mesela Web üçte. Bana çok komik gelmişti. Hatta şunu dediğimi bile hatırlıyorum. Kocaman adamlarsınız ya, meme ne demek vesaire dediğimi hatırlıyorum yani. Ama şu anda e, herhangi bir şeyi ifade ederken e, ekosistemin tamamındaki esprileri yakalamak, bunları çizimlerin içine dahil etmek falan bunlar çok önemli ama e, teknik olarak gerçekten işin tekniğini öğrenmek için kendimi kapattığımı hatırlıyorum açıkçası. Bayağı tekniğini öğrenmek için. Yani her ne kadar tasarım tarafında olsak da biz teknik bir bilgiye sahip olmak durumundayız. Ve hepsini takip etmek zorundayız tabii.
Benim için de öyle. Yani ben tasarım, yani resim ve tasarım eğitimden geliyorum. Yani mimarlıktan geliyorum ve aslında teknolojiyle, yazılımla yani çok bir alakam yoktu. Yani kulaktan dolma aslında birazcık da blockchain felsefesiyle hani kendimi böyle bir arada buluyordum ama benim yani teknik bilgim ciddi şekilde sıkıntılıydı. Yani N F T'den sonra birazcık hackathonlara kendimi atma sebebim de benim abi ben burada çalışmak istiyorsam hani bir teknik bir şeyler bilmem gerekiyormuş yani çünkü bir şeyler konuşuyorlar ve bakıyorum abi ne, ne diyor bu insanlar falan diye. Yani süreç içerisinde ben kendimi bunları öğrenmeye çok ittim. Yani atıyorum mesela Nilüfer'de Hatun'la beraber çalıştığımız dönemde falan hani Ordinals diye bir şey çıktı abi, Ordinals ne?
Aynen.
Hani hiçbir ifade etmiyor benim için. Yani işe yeni başlamışım. Yani ilk başta oturup ben hani iş mülakatına girmeden o şirket o konuyla alakalı ne yapıyor, bu ne demek ve hani bunun jargonu ne, ben hitap ettiğim kitle ne, ben yaptığım şeyi kim görecek? Hani onları öğrenmek için bir teknik bilgi de aslında ihtiyaç duyuluyor. Yani diğer sektörlerden en büyük farkı bu belki de. Yani çünkü yeni bir şeyin inşası, yeni kelimeler ve ye-, o yeni kelimeleri bir şekilde birilerine göstermek, onu tasarlamak, hani diğer sektörlerden belki de tasarımcıyı birazcık zorlayan ve hani şey yapan, işin böyle aslında spice'ını da orada bulabileceğimiz bir şey. Bir de ben hep şeye çok inanıyorum. En büyük böyle güzel işler böyle en büyük sorunlardan, en büyük zorluklardan çıkıyor. Bir tasarımcı için belki de bu faydalıdır yani. Hani bilmediğim bir şeyin içine kendini böyle atmak.
Ya hepimiz kendi imzamızı katmak çok istiyoruz. Ee, ama bunu hiç teknik bilgi bilmeden yapmak mümkün değil. Yani günün sonunda yaptığımız işlerden şeyin anlaşılabiliyor olması bence çok güzel. Aa, evet bu Damla'nın işidir ya da bu Hatun'un işidir. Bence bu çok kıymetli. Ee, benim en mutlu olduğum şeylerden biri o tasarım alanında. Ee, ama şu da var, bunu gerçekten teknik tarafını bilmeden yapmak mümkün değil. Yani kiminle çalışıyorsunuz, o tarafın esprilerini bilmek vesaire çok çok önemli. En büyük zorluk o sanırım.
Ya ikiniz de hani hackathonlarda bulundunuz, birçok projede de çalıştınız. Aslında şimdi soracağım soru az önce söylediklerinizle biraz ilişkili. Hani bu projelerin kabul ettirilmesi ve geliştirilmesi sürecinde hani tasarım tam olarak nasıl bir yer oynuyor sizin için? Ve siz hangi stratejileri kullanıyorsunuz mesela o projeleri daha çok ön plana çıkarabilmek adına?
Hı hı. Hı hı. Emm, şöyle, <chuckles> sırları ortaya dökeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Hepimizin kendi sırları var.
Ya şöyle aslında, eee, blockchain tarafında yapılan çoğu şey çok M V P seviyesinde. Yani hani çok, eee, ayrıntılı tasarım yaptığım bir şey ne yazık ki çok olamıyor. Çünkü günlük kullandığımız çok uygulama yok aslında. Ya da, eee, daha çok yolun başındayız demek istemiyorum ama gerçekten çok temel seviyedeyiz. Eee, ve hackathonlardan bahsetmek gerekirse, hackathonlarda dahi yaptığınız şey, eee, aslında minimal bir, eee, marka kimliği kazandırmak, eee, jürilerin ya da eee, oradaki insanların hafif dikkatini çekmek fakat, eee, feature'ları ön plana çıkarmak aslında. Ve aslında blockchain'deki birçok uygulamada vesairede şu anda tasarım tarafı böyle ilerliyor. Biz minimal tasarımlar yapabiliyoruz. Çünkü dediğim gibi çok birkaç feature var birçok uygulamanın ve bunları, e, yatırım aşamasında mesela çoğu projenin şeye önem vermediğini çok net biliyorum ben. Gerek yok, fikrimizi bir gösterelim, yatırımcılar beğenirse tamam bir, e, tasarım sürecine gireriz vesaire. Yani böyle ilerliyor. Ama bence hackathonlarda mesela, hackathonlarda, e, ben görüyorum mesela sadece developer ekiplerinin oluştuğu, e, projeleri ben görüntüden anlıyorum. Çünkü o kadar önem vermiyorlar ki yani hani, e, fontlardan vesaire.
Ya o değil de içine, içinde tasarımcı olan ekipler bence daha net belli oluyor yani.
Evet, evet tabii, tabii canım. Ama yani bazı şeylerde frontend developerlarının hiç gözü yoksa mesela onu da anlıyorum. Hani genel olarak bazen ya mesela hackathonlarda çoğu frontend developer'ın kendine ait minik, e, kullanabileceği kütüphaneleri bizim de var bu arada. Tasarımda da Figma'da vesaire minik kütüphanelerim vardır benim hızlıca yapabilmek için. E, hackathonlarda bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kısa bir sürede, e, çok güvendiğiniz özellikleri sunmanız gerekiyor ve bu noktada, e, minimal bir tasarımla onu ortaya koymayı bilmek gerekiyor. Ben hackathon sürecine zaten eğer tasarımcıysanız çok öneriyorum açıkçası.
Ya benim için hackathonlar aslında işin yine böyle güzel kısmı. Ben hobi olarak yapıyorum şu an bu işi. <laughs> Ya şöyle, e, ya orada bir şeyi sunmanın her zaman gücü ve kuvveti bambaşka bir şey. Yani ben beraber sunum yaptım arkadaşlarımla, yani o jürinin yüzündeki gülümseme, ne yaptınız ya bakalım falan şey çok hoşuma gidiyor. Ee, ya o kısmı öyle ve evet ya Hatun da dediği gibi yani gene ben çok fazla landing page yaptım açıkçası. Hani bir projeyi başından sona böyle bütün app'iyle şeyle e, tamamlayabildiğim bir Web üç projesi olmadı ama e, ya onlar da aslında birazcık işte bu deneysel olma fırsatı tanıyor sana. Hani o M V P sürecinde hani sen bir yap bakalım, hani Nasıl bir kimlik olacak falan bakalım tadında. Ya hackathonlarda bir de yani bazen de şey oluyor. Proje, ya benim başıma gelmişti hatta ilk yüzde gittiğim hackathon'da. Ya projeyi böyle yapamadık abi, olmadı. <laughs> Ee, ondan sonra hani ama bir söylemimiz var. Hani bir şeyi aktarmak istiyoruz. Hani fikrimiz var falan dedim ki ya ben bunu oturup karikatür çizeyim. Hani bunu sunumda paylaşalım. Ee, gülelim, eğlenelim. Hani o keyifli olsun o an. Ya bazen böyle de gelişebiliyor. Ya o, ama işte yani benim için hackathon'u böyle bu kadar çok sevmemin sebebi ya her seferinde çok şey öğreniyorum. Yani bir şey, bir kelime duyup ondan sonra ona bakabileceğim de bir ortam tanıyor. Bir de yanında, etrafında bulunduğun insanlar seni çok etkiliyor. Hackathon'a katılan insanlar da hani bu adanmış hayatlar muhabbeti gibi hani baştaki hani adanmış insanlar geliyor ona ve sen onların içerisinde hani yeni bir kültürle bir şeyle tanışıp onlarla bir iş üretmeye çalışıyorsun ve aslında uyum sağlıyorsun falan. O yüzden önemli buluyorum.
Peki şey, hani konuşmanın başında da söyledim. Hani ben de bu toplulukta tasarım adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden hem kendim adına hem de benim gibi insanlar adına hani bu ekosistemde yer edinmek isteyen, tasarımcı olmak isteyenlere hani bu izlemesi gereken yolda ne önerirsiniz? Hani sizin hiç keşkeleriniz oldu mu bu süreç sonunda?
Neler öğre- öneririm? Öncelikle ekosistem based konuşursak gerçekten teknik anlamda okumanız gerekiyor. Gerçekten çalışmanız gerekiyor. Sadece tasarım tekniklerine vesaire değil ki belli teknikleri ben gerçekten önemli buluyorum. Ben eğitim almadım tasarımda ama sonradan sonraya öğrendikçe dedim abi ne kadar güzelleşiyor tasarımlarım. Bazı teknikleri zaten bilmek gerekiyor ama sadece bu ekosistem bazında konuşursak gerçekten şey çok önemli. Teknik, blockchain tekniklerini anlayabilmeniz çok önemli. Basic roadmap'lerden, roadmap'leri kullanarak ekosistemleri öğrenmenizi gerçekten çok öneririm. Onun dışında bence çok hızlı hareket eden bir ekosistemdeyiz. O yüzden hızlı hareket edebilmek developerlar kadar, developerlar için önemli olduğu kadar bizim için de çok önemli. Bu yüzden ben mesela tasarımda bu kavramları, şey yazılımda bu kavramları çok duymuşsunuzdur ama tasarımda da var. Modüler çalışmak gerekiyor. Ee, işte parçaları ayırıp çalışabilmek gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde ya bir günümüz bir günü tutmuyor yani. Ve onları hızlı değiştirebilmek adına temiz çalışmak, ya belirli ilkeleri takip etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Benim her şeyim çok düzenli dosyalanmıştır. Aynı zamanda tasarım dosyalarım öyledir. Her çalıştığım toplulukta onlara ait bir dil oluşturmaya çalışırım vesaire vesaire. Ya tasarımcıların bu noktada edinmesi gereken kendilerine belli kurallar var. Onları tercih, onları seçmeleri gerekiyor. Bazı ortak common kurallarımız da var. Onları da öğrenmeleri lazım. Bir de tabii ki de blockchain tekniklerini öğrenmeleri gerekiyor.
Yani neresinden başlayayım? Tavsiyeler. Çok tavsiyem var. Yani <laughs> öncelikle eğer tasarımcıysanız, e, tasarım, yani sanat bir şey, tasarım bir şey, Hatun'un dediği gibi. Tasarım teknik kısmı olan, doğrusu yanlışı aslında olan şeyler. Yani buna sürekli devamlı bir şekilde şey almamız önemli değil belki de ama hani bunları bilmemiz gerekiyor. Bunları bildiğimiz, hani kendimizi o noktada geliştirdiğimiz noktada da ya bir de bu hayatında bunun senin hemhal olması lazım. Hani her şeyi tasarlamaya yönelik bir düşünme şekli gerekiyor. Öyle bir beyin kimyası gerekiyor bence. Ya benimki öyle ya. Ya bir, başka türlü düşünemiyorum gibi. Ee, ondan sonrasında da portfolyo çok önemli. Yani bu sektöre girmek için açıkçası, yani bu sektörde devam etmek ya da başlamak için diyeyim. Ya bir portfolyonuz olması gerekiyor. Bu port- portfolyoda yaptığınız şeyler hani şunu yapabiliyorum, bunu yapabiliyorum falan filan gibi hani proje bazlı göstermek gerekiyor. En iyi yaptığım işler değil de hani atıyorum bir software kullanıyorum, bakın bunu da kullanabiliyorum demeniz gerekiyor. Yani çünkü tasarım sadece iki D değil, üç D de gerekiyor ve bunun için software'leri öğrenmek gerekiyor falan. Hani onları göstermek gerekiyor. Bir de bence bu noktada personal branding çok önemli. Yani çünkü e, biz bir tasarımcının bir girişimci olarak Web üçte bir şey yapması ne kadar mümkün bilmiyorum. Yapan vardır illaki ama biz genelde takımların içine aslında böyle e, maymuncuk gibi <laughs> hani entegre olup hani onlara proje bazlı bazen yardımcı oluyoruz.
Entegre oluyor. Aynen.
Bazen hani genel kimliklerine yardımcı oluyoruz falan filan. E, ona adapte olabilmesi lazım falan diyeyim. E, o şekilde başka bir şey mi?
Şey kısmı gerçekten çok önemli bu arada. Bireysel markayı oluşturmak çok önemli. Yani hani, e, kullandığımız sosyal platformlarda kendimize ait bir şeyler inşa etmemiz gerekiyor. Birileri baktığında sadece tasarımlar, paylaştığımız tasarımlardan bile değil, paylaştığımız herhangi bir gönderide "Aa, bu Hatun'un dili, bu Damla'nın dili" demesi çok önemli. Çünkü belirli kitlelere ulaşabilmeyi buralardan yapabiliyoruz ve bunu bireysel olarak da sürdürmemiz gerekiyor. Yani bütün tasarımcıların kendi bireysel marketingini yapabilmesi çok çok önemli. Ee, biz zaten belli bir yerde, ya bence çok harika tasarımcılar var ama sivrilme kısmında orada hani başarılı olduğumuzu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Benim mesela şey, e, şunu da eklemek isterim. Hani roadmap paylaşıyorsak ben aslında tasarımcı olarak devam etmiyorum. Çünkü olabildiğince deneyimledikten sonra şunu fark ettim. Ee, kendi benim için çok kıymetli tasarımcılığım ve creative e, thinking, o taraf gerçekten çok önemli. Fakat fark ettim ki e, benim bunları başka şeylerle harmanlayarak kullanmak daha çok ilgimi çekiyor ve e, daha verimli olduğumu fark ettiğim için kendi yol haritamı o şekilde kırdım. Herkes çok, ya bu paylaştığımız yol haritaların hepsi çok bireysel ve çok şekilleniyor. Ee, ve bir şu açıdan çok iyi. Bunların hepsine fırsat verebiliyor. Birçok grant e, seçenekleri vesaire var ve siz olmak istediğiniz yere kıvrılabiliyorsunuz bir de. Öyle.
O da önemli sanırım.
Ya Hatun keşkelerinden bahsetti ama senin var mıydı keşke diyebileceğin bir şeyin Damla?
Keşke diyebileceğim bir şey. Yani kafamı daha çok basmasını isterdim. Yani azıcık yazayım bir şeyler isterdim. <laughs> Onun dışında keşke diyeceğim bir şey. Bir Hatun'a ek olarak, yani keşkem bu. Ek olarak ben de birazcık hani roadmap'i söyleyeyim. Hani başta da dedim hani ben çizimden geldim, sonra blockchain öğrenmeye çalıştım, blockchain'de tasarımcı olmaya çalıştım falan filan ama bir yandan mimarlık gidiyordu. Ya şimdi benim bildiğim, yani yaptığım <laughs> araştırmalarla ya mimarlık ve blockchain'i çok böyle bir arada çalıştıran ekip yok. Ee, ama ben projelerinde baktım, gördüm ki hani ben yani blockchain öyle bir şey ki bazen hani e, mimarlığın da çok ciddi mihenk taşlarından biri olabiliyor. Yani çünkü o da bir çevre tasarımı. Hani çevreyi de hani e, bağlarla tasarlayabiliyoruz belki de. E, benim amacım da aslında bu resimden gelip de aldığım teknik bilgiyi şimdi mimarlığa hani entegre edip hani bir yandan o büyüdü, bir yandan o büyüdü. Yani çünkü benim ikisini de birleştirmem lazım bir noktada. Çünkü ayrı ayrı düşünemiyorum artık hani gibi. O yüzden aslında çok böyle esnek bir şey olduğunu düşünüyorum. Gene aslında blockchain, yani Web üçün de tasarımcı olmanın faydalarından biri e, işin içine girdikçe dediğimiz gibi yani yeni değil belki, yeni teknoloji diyemem ama ben yeni yeni anladıkça hani benim onu başka şeylere de entegre edebileceğimi, bu pedestrian problem dediğimiz işte onları çözümde bana nasıl yardımcı olabilecek mi, ya mimarlıkla ben bunu nasıl bir arada çalıştırabilirim diye bakıyorum falan.
Evet.
Öyle.
Ya ben değerli cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Ya ben çok etkili olduğunu düşünüyorum herkes için bu cevapların. Ya benim aslında başka soracağım bir şey yok ama sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da duyalım bence.
Düşünüyorum. Hmm, yok sanırım ya. Konuştuk diye ümit ediyorum her şeyi.
Bence gayet yeterliydi her şey.
Şey, evet. Bir tane var. Şimdi tasarımcılar olarak genelde tek başımıza çalışıyoruz biz. Çoğu ekipte, eğer tasarımcıysanız da çoğu ekipte tek başınıza çalışacaksınız. Tabii ki de evet, her şeyi yapan o kişi siz olacaksınız.
Her şeyi yapan o kişi.
Ama yani tabii ki de front-end developerlarla vesaire çok entegre çalışıyoruz ama tek başınıza çalışıyorsunuz ama ne yaparsanız yapın, biz mesela bir birkaç projede hatta birlikte çalışma fırsatı elde ettik ve ikimizde de gördüğüm şey şu, yani yapmaya çalıştığımız şey, olabildiğince herhangi bir iş teslim edildiğinde onunla farklı bir tasarımcının da, tabii ki de tasarım dilinden bahsetmiyorum ama bir şeyler yapabilmesine önem veriyoruz. Yani o temiz iş çıkarma mevzusu orada önemli sanırım. Yani o kısma dikkat etmesi gerekiyor. Tasarımcılar çok bireysel çalıştığımız için o son teslim ettiğimiz dosyalar mesela çoğunlukla önemli değil gibi görüyoruz ama tertemiz, jilet gibi teslim edilmesi gerektiğine inanıyorum. Onun önemli, o, onu göstermek, söylemek istedim. <laughs>
Benim eklemek istediğim şey, yani, e, teknik bir alanda aslında kafası çok teknik çalışmayan bazen insanlar olabiliyoruz. E, ama işin güzel kısımlarından biri de bu. E, görsel düşünüyoruz belki de, daha sayısal düşünmüyoruz ya bilemiyorum ama güzel kısım ortada bir rabbit hole var <laughs> arkadaşlar. Hani, e, bütün ilgi alanlarınızla alakalı bu kısma çekebileceğiniz ya da duyup da böyle bu neymiş diye atlayabileceğiniz ya binlerce şey gelişiyor. Ya sürekli yeni bir şey çıkıyor. Ee, bunlara atlamak, hani yarısını anladın, üçte birini anladın hani ama içine atlayıp onu böyle öğrenmeye çalışmak ve oradan aslında yeni fikirlerle zihnini doldurmak çok da güzel bir şey bence. Yani bunu tavsiye ediyorum. Elinizi korkak alıştırmayın. Bulduğunuz bütün merak ettiğiniz, bütün ne merakınız varsa hepsini atlayın ve öğrenmeye çalışın. Bu bir software de olabilir, bir şirket de olabilir, bir protokol de olabilir, bir teknoloji de olabilir. Her şeyden bahsediyorum. Ya bu çevrenizde olan, yani etrafınızda olan, zihninizde olan her şey aslında sizin tasarımcılığınızı günün sonunda çok etkiliyor. Yani sizin düşünme şeklinizi, hayal gücünüzü genişletiyor. Bu kadar.
Farklı projelerde çalıştıkça biz de çok değişiyoruz bu arada.
Evet.
Yani hani çok farklı şeyleri yaptık. Bir yıldır e, karşılıklı baktığımda gerçekten çok farklı projelerde, farklı ekosistemlerde sürekli pıtır pıtır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve hem işimize hem de kendi yolumuzu çok değiştirdiğine eminim. Yani çalışmak işte.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Katıldığınız için, davetimizi tekrar kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için ya. Ben mutlu oldum bir tasarımcı <laughs> olarak hani burada olmak.
Ben de çok mutlu oldum gerçekten panelde bulunduğum için. Sağ olun tekrardan.